Bugünkü video konumuz çok önemli. Çok önemli çünkü sizlere kalıcı zayıflamanın püf noktalarından birini daha vereceğim. Kalıcı zayıflatan hormon hangisi bu diye sorarsanız bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de melatonin hormonu. Sevgili dostlarım, hep ne diyoruz? Kalıcı zayıflama, sürdürülebilir bir yaşam tarzı ve doğru beslenme alışkanlıkları, doğru yaşam tarzı alışkanlıkları. İşte bunların başrol oyuncularından bir tanesi de melatonin hormonu. Var mısınız melatonin hormonunu tanımaya ve bu hormonu tanıyarak kendi vücudunuzda bunu nasıl iyileştireceğinizi ve düzenleyeceğinizi öğrenerek kalıcı zayıflamaya ve daha sağlıklı bir yaşama? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O zaman biz videomuza geçerken yavaş yavaş siz de YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz ve sizler için özenerek hazırladığımız bu videolara yorumlar yapıyorsunuz. Bu videoları tekrar tekrar seyredip içindeki bilgileri kullanarak yaşam tarzınızı kendi kendinize düzenliyorsunuz e, diyorum ve hadi bakalım videomuza geçelim o zaman. Karanlıklar hormonu, iyilikler hormonu, güzellikler hormonu melatonin. Melatonin o kadar önemli bir hormon ki vücudun yenilenmesinde, biyolojik sistemimizin iyi bir şekilde çalışmasında, hücrelerin yenilenmesinde, metabolizmanın hızlanmasında, gençleşmede, bağışıklığın kuvvetlenmesindeki en önemli hormonlardan bir tanesi melatonin hormonu. Ancak ne yazık ki bu ışığın keşfedilmesi, hele hele bu tabletlerin, bilgisayarların, cep telefonlarının hayatımıza girmesi, ışığın dünyada çok kullanılması vücudumuzun en önemli koruyucu kalkanlarından biri olan melatonin seviyelerimizi azaltmaya başladı. Ve bu azalan melatoninler nedeniyle de ne yazık ki birçok hastalık daha çabuk, ağır bir şekilde karşımıza çıkmaya başladı. E, vücudumuzun sağlıklı bir şekilde işleyebilmesi için doğal dengesini aslında kurmamız gerçekten çok önemli. E, bugünkü bu videodaki konuların en önemlisi işte bu melatonin hormonu ve vücudun dengesini sağlayan bu önemli hormonu nasıl daha iyi şekilde e, vücudumuza sentezlettirebileceğimizi birlikte öğreneceğiz. Melatonin aslında bizim beynimizden salgılanan epifiz dediğimiz bir bölüm var. İki e, beyin lobunun ortasında yer alan bir bölüm epifiz. Buradan salgılanır melatonin ve günlük bunun bir ritmi vardır. Gece saat on bir gibi e, yükselmeye başlar yavaş yavaş ve saat beşe doğru da azalmaya başlar. iki üç gibi maksimum düzeylerde olur melatonin seviyesi.
E, ve saat dörde beşe doğru azalırken de bunun karşılığında gün ışığıyla birlikte ortaya çıkan kortizol hormonu dediğimiz stres hormonumuz yükselmeye başlar. Melatonin düşmeye başlar. Gece de saat on bir gibi, on iki gibi bu melatonin devreye girerken kortizol seviyesi biraz azalır, melatonin baskın hale geçer ve vücudu onarır. E, yani buradaki iki hormonun birbiriyle etkileşimi çok çok önemlidir. Kortizol hormonu biliyorsunuz stres hormonudur ve kortizol ne kadar çok olursa bizim vücudumuz için tansiyonumuz yükselir, bel çevresindeki yağlanmamız artar, çarpıntılarımız oluşur, daha sinirli, daha anksiyöz insanlar haline geliriz. Melatonin de çok artarsa bu da bizi daha böyle rahat, daha sakin, daha ılımlı hale getirir. E, yeteri kadar kortizole, yeteri kadar melatonine, bu hormonların dengesine vücudumuzun gerçekten çok ihtiyacı var. Ama günümüz şartlarında e, insanların birçoğu mesela gece geç saatlere kadar çalışıyorlar. Ya da gece geç saatte sekize dokuzda eve geliyorlar. O saatlerde işte yemekler yeniyor. Sonra herkesin elinde bir cep telefonu, oradan televizyon açık, yukarıdan ışık açık şeklinde sürekli bir ışık maruziyetine e, maruz kalıyoruz. Bu ışık maruziyeti beyindeki bu melatonin üretilmesini yavaşlatmaya başlıyor ve daha az vücut tarafından kullanılır melatonin ortaya çıkmaya başlıyor. O nedenle e, geceleri özellikle ışığı daha az kullanır hale gelmemiz gerekiyor. Burada da ben hep şunu söylüyorum hastalarıma da, gece kaçta yatıyorsunuz, sabah kaçta kalkıyorsunuz diye. E, hatta geçen yıllarda bir hastamız olmuştu. E, hastamız aslında baktığımda yaşam tarzı çok çok iyiydi. E, yani gerçekten çok bilinçli besleniyor, çok doğru alternatifler seçiyor. Sadece çok hareketsiz ama uyku kalitesi çok bozuktu. E, ve burada uyku kalitesi de e, şöyle bozuk. Geceleri geç saate kadar çalışıyor. Geç saatte eve geliyor. Evet, o saatte hiçbir şey yiyip içmiyor ama e, sonrasında da çalışmaya bilgisayar üzerinden devam ettiği için gece ikiye üçe kadar çalışıyor. E, o saatten sonra uyuyor. Gündüz on iki gibi kalkıyor. on ikide kalktıktan sonra tekrar hayata başlıyor şeklinde e, bir e, sirkadiyen ritminde e, bir değişiklik yapmıştı hasta. E, ve kendisini gece daha üretken olarak tanımlıyor. Gündüz daha çok uyumayı sevdiğini söylüyordu. E, biz böyle konuşurken ben bu melatonin hormonunu ona çok detaylı bir şekilde anlattığımda işini de kendi yönetebiliyordu aslında iş saatlerini. E, doktor hanım dedi, ben dedi o zaman şöyle yapayım dedi, dediğiniz gibi dedi, ben dedi saat dokuzdan sonra bu bilgisayarları dedi bir kapatayım, cep telefonlarını bir e, sessize alayım, yattığım odamda hiçbir ışık kaynağı bulundurmayayım ve uyumadan iki saat önce dediğiniz gibi her tür mavi ışıktan özellikle kendimi koruyacak şekilde bir yeni bir hayat şekline geçeyim diye işbirliği içine girdi bizimle.
E, ve gerçekten de akşam işte sekizden dokuzdan sonra kesinlikle televizyon seyretmedi, cep telefonlarını eline almadı, yattığı odadaki ışıkları kapattı, gece lambası kullanmadı, yattığı odadaki televizyonu dışarıya çıkardı e, ve uykuya geçmeyi bir ritüel olarak benimsedi. E, ve burada da hani birçoğumuz belki farkında değiliz ama televizyonun karşısında uyukluyoruz. Sonra oradan bir kalkıyoruz, bir tur e, gidiyoruz, üzerimize e, pijamalarımızı giyiyoruz, dişimizi fırçalıyoruz filan. İkinci tur uykuya geçiyoruz aslında. E, burada benim uyku ritüeli dediğim bir durum vardır. Asla mesela televizyon karşısında uyumayacaksınız. Çünkü oradaki ses, ışık uyku kalitenizi çok bozar ve ikinci faz uykunuzu e, çok zayıflatır. Mesela bu hastada işte akşam sekizden sonra hiç televizyon seyretmedi, bilgisayara bakmadı, cep telefonuna bakmadı, kitap okudu, işte oğluyla satranç oynadı. E, saat işte on bir gibi uykuya geçmek üzere hazırlandı, dişlerini fırçaladı, pijamasını giydi e, ve odasını bir mağaraya dönüştürdü. Bütün karanlık blackout perdelerini indirdi, gece lambası kullanmadı, odasındaki televizyonu dışarıya çıkardı. E, ve o şekilde sabah sekize kadar e, düzenli bir şekilde uyku uyudu. İkinci, üçüncü ayın sonunda bu uyku ritimleri daha düzenli hale gelmeye başladı hastanın. Bu hasta çok güzel kilo verdi. Ve dedi ki doktor hanım sadece kilo vermek değil, günlük yaşamda kendime baktığımda hani eskiden daha anksiyöz bir insandım, daha tahammülsüz bir insandım, daha sinirli bir insandım, daha böyle iş peşinde koşan, işi bir an önce yetiştirmem gerektiğini düşünen ama her şeyi yarım yapan bir insandım. Şu anda bakıyorum daha ılımlıyım, daha sakinim, kendimi daha dinlenmiş hissediyorum ve yaptığım işi daha iyi yaptığımın farkındayım. Eskiden günde on iki bir gibi kalkıyordum gündüz vaktinde. İşte ayılamıyordum, uyanamıyordum. Hadi kahvelere yükleniyordum. Kahveleri içiyordum gözüm açık tutsun diye. Farklı bazı enerji içecekleri de bazen içtiğim oluyordu e, şeklinde konuşuyordu. Sonrasında bu uykularını düzenlediğinde gerçekten daha az çalışarak daha çok işler ortaya çıkardığından bahsetti. Kişilik yapısının çok değiştiğinden bahsetti. Yani bu e, sinirlilik, huysuzluk, aksilik, e, tahammülsüzlük duygularının artık e, çok nadir olduğunu söyledi. E, ve gerçekten iyileşmenin sadece doğru beslenmek e, şeklinde değil, yaşam kalitesini iyileştirmenin çok boyutlu olduğunun farkına vardığını söyledi. İşte bu videoda ben de size bu örnekle gerçekten hayatımızdaki bakın bir ışığı değiştirmenin bile bedenimize ne kadar faydalı olabileceğini göstermeye çalıştım.
Siz de o şekilde bakın. Yani bu melatonin hormonunuzu dengede tutabilmek için uykularınız çok önemli. Mavi ışık, özellikle ekran ışığına maruziyet süreniz çok çok önemli. Hele hele çocuklarda, gençlerde, büyüme çağındaki çocuklarda, gebelerde, daha daha özel bir grup biliyorsunuz bunlar. Onlarda mavi ışığın çok çok azaltılması gerekiyor. Günlük ekran sürenizi, bilgisayar, cep telefonu, iş dışındakini söylüyorum, iki saatten fazla uzun tutmayın. Gerçekten insan eline aldığı zaman e, oradan oraya, oradan oraya derken bir bakıyoruz saatler geçmiş ve saatler boyunca beynimiz orada hipnotize olmuş gibi görünüyor. Ve oradan gelen mavi ışık işte beynimizdeki epifizimizi e, etkiliyor ve buradaki melatonin seviyelerimizin aşağı inmesine neden oluyor. O nedenle daha etkili melatonin seviyeleri oluşturabilmek için daha uyku, daha iyi bir uyku şart. Daha iyi bir uyku içinde karanlıklar prensi olan bu melatonin hormonumuzu ışıksız, gürültüsüz ortamlarda aktive etmemiz gerekiyor. Bunun için lütfen siz de akşam sekizden dokuzdan sonra ekran ışığını, mavi ışığı kesin. Uykuyu bir ritüel haline dönüştürün. Uyumaya giderken e, mutlaka pijamalarınızı uyurken giyin. Eve gelince pijamalarınızı giymeyin. Dişlerinizi fırçalayın, ışığınızı kapatın, perdelerinizi çekin. Kapınızı da kapatın. İyi havalandırılmış bir oda, gündüzden mesela iyi oksijenlenmiş bir odada sabaha kadar deliksiz uyku uyumaya çalışın. E, tabii uykuyu bozan en önemli nedenlerden biri de biliyorsunuz gece tuvalet nedeniyle e, uyanmak. Bunun için de akşam sekizden sonra lütfen hiçbir şey içmeyin diyoruz. Gündüz vaktinde içeceğiniz suyunuzu, bitki çaylarınızı için. Akşam sekizden dokuzdan sonra da hiçbir şey yiyip içmemeye özen gösterin. E, çay ve kahve kafein içeriği yüksek olduğu için bu da melatonin hormonu baskılar, çarpıntı yapar ve gece uykusuzluğunuza neden olur. Bunları azaltmanız lazım. E tabii bazı yiyecekler de melatonin seviyesini yükseltir. E, bu yiyecekleri de daha çok e, yaşam tarzınızda bulundurabilirsiniz. Nedir bunlar diye bakarsak süt ürünleri, yoğurt, e, yumurta, e, somon balığı, sardalya balığı, mesela kuşkonmaz, domates, çilek, nar gibi e, pirinç, beyaz pirinç de mesela melatonini yükseltebiliyor. E, daha sağlıklı, daha doğal yiyecekleri e, sofralarınızda bulundurabilirsiniz. Karanlıklar hormonu prensi bu melatoninle de barışmanın zamanı geldi diyorum. E, sağlıklı yaşamak için her boyutta aslında farkındalığımızı güçlendirmemiz gerekiyor. İşte bu videomda da size melatonin neden bu kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştım. Daha kontrollü melatonin seviyeleri, daha düşük kortizol seviyeleri gün içine daha enerjik başlamanıza neden olur.
Daha sağlıklı ve daha iyi bir bünyeye sahip olursunuz. Bağışıklığınız kuvvetlenir ve daha kolay kilo verebilirsiniz. Çünkü metabolizmanız da buna göre düzenlenir. Uyku vücudu şarj etmek açısından çok önemli. Nasılsa, nasıl ki cep telefonumuzu mutlaka doğru şarj aletiyle doğru yerde doğru sürede şarj ediyoruz. Vücudumuzun da bir şarja ihtiyacının olduğunu unutmayın. Böyle gürültülü ortamlarda, ışıkların içerisinde uyumamaya özen gösterin. on bir ile yedi arası, on iki ile sekiz arası en geç uyku süresi yeterlidir. Ortalama yedi saatlik bir uykuyla vücudumuzu şarj edebiliriz, daha sağlıklı kalabiliriz. Demek ki bu videomuzda da melatonin hormonunuzu öğrendiniz. E, dönüp dönüp tekrar izliyorsunuz. Çünkü duymak önemlidir, bilmek önemlidir ama bunu yaşam tarzı haline getirebilmek için sık tekrar etmeniz lazım. Sağlıklı yaşamak için de melatonin hormonumuzu birazcık daha yükseltebilmek çok çok iyi olur. E, videoda da özetledim zaten nasıl yükselteceğinizi. E, sizleri çok seviyoruz. Üretmelere, paylaşmalara doyamıyoruz. Melatonin diyoruz da başka bir şey demiyoruz. O zaman sizden şimdilik ayrılıyoruz ve en kısa zamanda tekrar yeniden buluşmak üzere diyoruz.